Bravo Richie, senin dondurmalarına bayılıyorum.
Marifet sanki, eminim dondurmalara ev kadar krema doldurmuştur.
Sen öyle san Reggie. İşte üç harika dondurma. Biri Gloria'ya, biri Reggie'ye ve öbürü de Dollar'a.
Eminim sen kendi evinde köpeklere dondurma vermiyorsundur Reggie. <laughs> Oo, bankada en azından 100.000 dolar para olmalı. Soygunculardan korkmuyor musun Richie?
Bizim harika bir güvenlik sistemimiz var. Burası kesinlikle soygunculara karşı çok iyi korunuyor.
Aa, tabii. Soyguncular alarmları konusunda bir sürü şey okumuştum. Hiçbiri de kesin değildir.
Bana bak Reggie Dando. Eğer Richie evinin hırsız korumalı olduğunu söylüyorsa hırsız korumalıdır.
Ya, evet öyledir. Hırsız korumalı. Tabii akıllı bir soyguncu bunun tersini ispatlayana kadar. Ta çocuklar. Ben kreması daha bol bir dondurma yemeye eve gidiyorum. Bu yerin ne kadar hırsız korumalı olduğunu yakında göreceğiz. <laughs> Profesör Kingpin'in icatları Richie'nin güvenlik sistemini atlatmama yardım edecek. Hırsız avcıları, hadi gelip beni de yakalayın. Kingpin'in güç alanından geçip beni yakalayabilecek misin bakalım? <laughs>
Uh-oh. Binaya girmek isteyen biri var. Gelin, soyguncu koruma sistemimizin onu yakalamasını seyredelim.
Şuraya bak, Reggie haklıymış. Akıllı bir soyguncu senin güvenlik sistemini atlatmayı başarmış.
Ama kaçış önleme sistemimizden kurtulabilecek kadar akıllı olduğunu hiç sanmıyorum. Hadi onu bulalım.
Oh-oh. İki kere daha.
Oh Richie, arazinin yüzlerce kilometre genişliğinde. O soyguncuyu nasıl bulacağız?
İşte orada. Peşine düşelim. İşte orada. Futbol sahama doğru gidiyor.
Arayı açıyor, onu nasıl durduracaksın?
Tabii ki onu robot futbol takımımda baş başa bırakacağım. Nasıl futbol oynadıklarını görecekler.
İmdat! İmdat! Bu haksızlık! Bir kişiye karşı bir takım... Oh!
İşte böyle. Şimdi onu yakalayalım.
Aa, yine kaçıyor, olamaz. Hey Richie, onu asla bulamayacağız.
O kadar emin olma. Bütün yaptığı benim özel duşlarıma doğru kaçmak.
Duşlarına mı? Neden senin duşların?
Neden benim duşlarım olduğunu görürsün.
Paradan bir iz, tıpkı parmak çocuktaki gibi.
Evet çocuklar, şimdi hiçbir şey sormayın. Sadece şu bornozların arkasına saklanın ve bekleyin.
Vay şuna bak. Hiç bu kadar çok para görmemiştim. <laughs> Ne oluyor? Ey! İmdat! İmdat!
Onu yakaladık, yakaladık. Sonunda alçak sıçan soyguncuyu yakaladık.
Olamaz.
Alçak sıçan soyguncu aslında yaramaz Reggie'ymiş.
Ben sana soyguncu değil, sıçan kokusu alıyorum demiştim.
İmdat! İmdat! Özür dilerim. İmdat!
Ne dersin Richie? 7 yıl mı kalsın yoksa 15 yıl mı? Yoksa ömür boyu mu ha?
Bir bakalım. Bence orada 20 dakika kalması bir daha unutamayacağı bir ders olur. <laughs>
Dostum Richie mosmor olacak, evet. Merhaba Richard amca. Richie nerede? Ona yeni maymunumu gösterecektim.
Ha, ne güzel. Richie'nin yeni bir hayvanı var, öyle mi?
Bu ufaklığı alt edebilecek bir şey olmadığına eminim Richard amca.
Merhaba Reggie. İşte geldik Dollar. Burası güneşlenmek için çok uygun bir yere benziyor. Sen ne dersin Cadbury?
İyi bir seçim patron Richie. Ben kumsal malzemelerini yerleştireyim. İşte buyurun patron Richie. Duşu ve televizyonu da var. Oo ve tabii. Dollar'ın çadırı da hazır.
Ben içeri girip üstümü değiştireceğim Dollar. Sen de neden biraz oynamıyorsun bakalım? Dollar! Pekala Dollar. Burada neler oluyor bakalım?
Alo. Daha kötü de olabilirdi. Sanırım ben çok şanslıyım. Bu çok seyrek oluyor. Hem de çok seyrek. Dollar'ın nadiren yetişemediği bir yeri kaşınır. Merhaba, ben Richie Rich. Sakın maceralarımı kaçırmayın. Hepsi sürprizlerle dolu. Ve hepsi gelecek programda.
Ah, vay vay vay. Kahvaltısını yatakta yapıyormuş.
Onu kahvaltı yaparken görüntüleyebiliriz.
Ah, Richie Rich'in dostu olmak harika bir şey.
Evet Dollar, hadi kalk bakalım. Ziyaretçilerimiz var. Hem Rona da şimdi odayı toplamak için içeri gelecektir.
Günaydın Richie.
Günaydın Rona teyze.
Merhaba Richie. Biz... Ha? Aa, bu da ne?
Sadece 3 hakkınız var. 4 bacağı var ve bir de kuyruğu. Ve bütün yaptığı da uyumak ve yemek.
Ha, ben anladım. Scooby-Doo.
Bu Dupi Dollar. Yani Dollar Dupi demek istemiştim. <laughs>
Doğru. Bak şimdi doğru komutu duyunca yataktan nasıl fırlıyor. Yatakta kahvaltı! Dollar dur lütfen. Bütün düğmelere birden basılmaz biliyorsun. Saklanın. Dollar otomatik yemek makinesindeki bütün düğmelere bastı. Aa, hayır. Şimdi de otomatik kahvaltı makinesi geliyor. Gelin, televizyonda Profesör Kingpin'in yeni anti hırsız alarm sisteminin tanıtımı var çocuklar.
Hey, kıpırda biraz sıska. O robot hizmetçiyi hemen bulmalıyız. Vay vay, işte orada.
Da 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 da
Ya gördün mü Şişko? Hadi şu makineyi yakalayalım hemen.
Ya o makinenin üzerine atlayalım da alarm çalışıp külçelere elimizi bile süremeden bizi yakalasınlar ha. Evet, bu anti hırsız uyarı sistemini etkisiz hale getirmeye yeter.
Yeni anti-hırsız alarm sistemini tanıtmak için her şeyin hazır mı Richie?
Tek eksiğimiz hırsız rolünü oynamayı kabul edecek biri efendim.
Kedi hırsız duymuştum ama bir köpek hırsız. <laughs>
Pekala Dollar, saldır bana.
Anlaşılan senin şu garantili anti-hırsız alarmı bozulmuş Richie.
Biz sadece destek güvenlik sistemimizi gördük. Bir kere daha dene Dollar.
Ben demir yolunda çalışırdım. Uh-oh, Richie'nin başı dertte. Gır gır. Şimdi sana nasıl gır yapılırmış gösteririm.
Şimdi onu yakalamak için mekanik kediyi kullanacağız.
Oo. Oh, geliyorum kedicik, seni kurtaracağım. Güzel kedicik. Irona ile güvendesin, korkma.
Evet ama sen kediyle güvende sayılmazsın. <laughs> Biraz pas kadar hiçbir şey süper bir robotu etkisiz hale getiremez.
Aa, olamaz. Her tarafım paslanıyor.
Tamam, çabuk ol. Şef gizli karargahımızda onu bekliyor.
Bunlar bahçıvan değil ve Irona'yı kaçırıyorlar. Ne yapacağız çocuklar? En iyisi peşlerine düşelim.
Aman tanrım, onları bu 1 milyon dolarlık çöl labirentinde asla bulamayız.
Gelin, Profesör Kingpin'in yardımına ihtiyacımız var.
Anahtarları içeride bırakıp kilitlemişsin.
Ne bileyim, kimse arabamızı çalıp kaçmasın demişti baba.
Evet, hadi yürü öyleyse, hala kaçabiliriz.
Ve haydutlar yok oldular.
Bu da ne? Ne yapıyorsunuz Profesör Keenbean?
Suya dayanıklı bir soyguncu alarmı icat edemedim diye tekme makinamla kendimi cezalandırıyorum. <laughs> Ohoho!
Söylemem gerekiyor ki patron içi biri babanızın limuzinini çalmış.
Robot hırsızları. Onları bulmak için sizin çalınmış araba bulucunuzu kullanmak zorundayız.
Evet, harika fikir. Ne demiştik? Nereye koymuştum acaba? Buraya, şuraya. Ha, evet, bu olmalı. Oh, bu benim portatif genişleyen televizyonum. <laughs> Keenbean'in çalınmış araba bulucusu. <laughs> Burada olduğunu baştan beri biliyordum zaten. <laughs>
Teşekkür ederim Profesör Keenbean. Biz Rich Mobile'le onların peşinden gidiyoruz.
Sen bir dahisin patron. Bu sayede o robotun mükemmel kopyalarını üretebileceksin.
Ve yakında benim sahte Ironalar ordum ülkedeki bütün kaleleri basacaklar.
Gittikçe yaklaşıyoruz. Bakın. Kötü amaçları için yüzlerce Irona kopyası yapmışlar.
Aa, peki gerçek Irona'yı nasıl bulacağız?
Keenbean'in röntgen teleskopunu kullanarak tabii. İşte orada. En üst katta. Üstelik pastan kas katı olmuş.
Oo tanrım! İçeri girip onu nasıl kurtaracağız şimdi?
Sıkı tutun. Nasıl olduğunu göreceksin. Evet, bunlardan 3 tane istiyorum.
Aa, nasıl oluyor da bir çocuk bir buldozer için yarım milyon dolar para ödeyebiliyor ha? Oh, Richie Rich. Evet, buranın sahibi sensin. 10 buldozer al, istediğin her şeyi al.
Pekala Dollar dostum. Göster marifetini. İyi iş yaptın dostum.
Oh, sen bir de bana sor onu. Oh, oy.
Evet çocuklar, doğru buldozerleri. İleri marş!
Aman tanrım, yer sarsıntısı.
Yanlış cevap. Yer sarsıntısı değil.
Rich sarsıntısı. <laughs>
Aptallar, sahte ayronalarım sizi yakalamaya hazır.
Ya, sanırım teslim olma vakti geldi.
Özür dilerim patron Richie ama yemek vakti. Salatayla başlıyoruz. Fransız sosu küflü peynir mi istersiniz yoksa sirke ve zeytinyağı mı?
Aa evet, buldum.
Oo, bu çok iyi geldi. Benim Rich'imi rahatsız edersiniz ha. Bu size benim Rich'ime bir daha sataşmamayı öğretir. Bla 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 bla.
Benim ona sataşmaya hiç niyetim yok. Çabuk kaçalım buradan.
Hadi peşlerine düşelim. Profesör Kingpin'in jet şekerini kullanacağım hiç aklıma gelmezdi. Şimdi de Rich Mobil uzaktan kumandası. Dur!
Asla, asla, bizi asla yakalayamazsın.
Yeah!
Teslim oluyoruz. Tamam, milyoner bir yaramaz yetişkin hırsızlar için çok fazla.
Oo, sen delirdin mi evlat? Bütün meyve tezgahımı mahvettin.
Al. Bu paraları kapora olarak kabul et. Şimdi ödeştik. Meyve salatası için de teşekkür ederim.
100.000 dolar.
Garantili güvenlik sistemin artık denenmeye hazır Richie. <laughs>
Bir kere daha denemek ister misin Dollar?
Aa, yakaladım.
Merak etme Dollar. Gelecek haftaki bütün harçlığımı sana en iyi avukatı tutmak için harcayacağım dostum.